Uzun zaman önce Nalador Krallığı'nın sakinleri suların mucizesiyle büyülenmişti. Nehirlerin coşkusuna, göllerin sakinliğine ve denizlerin sonsuzluğuna hayranlıkla bakarlardı. Ancak bir gün bu hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Büyük bir kıtlık krallığı vurduğunda sular çekildi, nehirler kurudu ve göller solmaya başladı. Halk keder içindeydi çünkü suyun yokluğu yaşamın tüm alanlarını etkiliyordu. Krallık bir çare aramak için bir araya geldiğinde efsanevi su perisinin yardımını istemeye karar verdiler. Peri, suyun koruyucusu ve yaşamın kaynağı olarak biliniyordu. Ancak peri uzun zamandır krallığa görünmemişti. Bir kahraman olarak adlandırılan genç bir adam olan Remy, Peri ile tanışmak ve onu geri getirmek için tehlikeli bir görev üstlendi. Nehirlerin kurumasına sebep olan gizemi çözmek için maceraya atıldı.
Merhaba, ben Remy. Nehirlerin kurumasına sebep olan gizemi çözmek için yola çıktık. Bu zorlu görevde bana eşlik etmek isteyen dostlarım var. Bu yolculukta sizi yanımda görmek beni cesaretlendiriyor. Birlikte efsanevi su perisini bulacak ve krallığımızı kurtaracağız.
Merhaba, ben efsanevi su perisi. Uzun zamandır krallığa görünmedim ama duyduğum üzere su kaynaklarının kuruduğunu öğrendim.
Evet Peri Hanım, nehirlerin kuruması ve göllerin solması krallığımızı ciddi bir şekilde etkiliyor. Sizin yardımınızı istiyoruz.
Çok üzgünüm Remy. Suyun yok oluşunu görmek beni derinden etkiledi. Ancak eğer gerçekten suyun geri dönmesini istiyorsanız, size yardım etmek için buradayım.
Gerçekten mi? Peri Hanım, sizden yardım almak için çok memnun oldum. Nehirlerimizin coşkusunu geri getirmek için ne yapmalıyız?
Su kaynağını koruyan bir büyü var. Eğer bu büyüyü çözebilirseniz, suyun geri dönmesini sağlayabilirsiniz. Ancak bu hiç de kolay olmayacak.
Hiçbir şey bizi durduramaz Peri Hanım. Nehirlerimizi ve göllerimizi korumak için her türlü zorluğa katlanacağız. Yola koyulalım.
Remy ve ekibi Peri ile birlikte yola çıkarlar. Uzun ve zorlu bir arayıştan sonra suyun kaynağını bulurlar ve Peri ile işbirliği yaparak büyüyü çözerler.
İşte bu. Büyüyü çözdük ve su yeniden akıyor. Krallığımız kurtuldu.
Tebrik ederim Remy. Sen ve ekibin gerçek kahramanlarsınız. Artık su, krallığınızın yaşamında sonsuza dek varlığını sürdürecek.
Krallık suyun geri dönüşünü kutladı ve Remy halkının kahramanı olarak onurlandırıldı. Artık su, krallığın yaşamında sonsuza dek varlığını sürdürecekti. Çünkü halk suyun değerini ve kudretini sonsuza dek hatırlayacaktı.
Bu gibi masalların devamını istiyorsan kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutma.